Merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız bakalım? Evet, abartılı bir gündeyiz. İşlerimiz tersinden gitmeye başladı. Belki sabah uyandık, gergindik. Dışarıya çıktık, işlerimizde gerilmeler söz konusu oldu. Bakalım tarot kağıtlarım ne diyor? Depresyona sürükleyen olayların bizi tetikleyecek olmuş olduğunu gösterdi. Günümüz kötü başlamış ama toparlanma ve isteklerimizin gerçekleşme dönemine de geçiyoruz. Yani şöyle düşünelim, yin yang meselesini yaşayacağız bugün sevgili dostlar. Hem kötü hem de iyi. Mümkün olduğunca iyimser olmaya çalışalım, sinirlerimizi bozmayalım. Bu bize zarar veriyor. Bundan dolayıdır ki abartılı durumlar söz konusu olacak. Nedir bu? Tütünde, alkolde abartma, yiyecekte abartma, olaylara bakış açısında abartma söz konusu olacak. Bundan dolayı sakinliğimizi koruyalım, mantıklı düşünmeye çalışalım. Çünkü bazen kendimizi kontrol edemiyoruz. İstem dışı hareketlerde söz konusu oluyor. Bu bugün ve birkaç gün içinde geçerli olacaktır sevgili dostlar. Zaten Aralık ayının açıklamasını size yaptım ben. İsteyen buradan izleyebilir. Evet sevgili dostlar, çok enteresan bir gün olmuş olabilir. İnsanlarla ters durumlara düşmüş olabilirsiniz. İstediğiniz işlerinizi hallederken farklı farklı davranışlara denk gelebilirsiniz. Birazcık da kötü, tavizsiz davranışlar da söz konusu olacaktır. Tanıdığınız insanların olumsuz yönlerini görmeye devam ediyoruz. Ne de olsa entrikasal bir dönemdeyiz. Buna dizilerde destek veriyor ve bu entrikaları net görenler ve kendini ifade edemeyenler, yaşamış olduğu entrikasal durumu anlatamayanlar. Bundan dolayıdır ki bazen isyan edebiliyoruz. Hayatımızda şu yok denilen olmuyor. Her zaman söylediğim gibi sevgili dostlar, ailemizden, annelerimizden öğrendiğimiz artık geçerli değil. Tersine bir dünyadayız. Bunun da farkındayız.